Arkadaşlar bugünkü videomuz A20s. Gördüğünüz gibi ekran sağlam. Tuşlar basıyor. Şu kısımdan kırılmış zaten, görüyorsunuz. Bu modelin arkadan açma olayı, kapak var bunda. Bu kapağı bir ucundan hafiften genişletiyoruz. Onu işte röntgen filmleri dediğimiz esnek, plastik aksama zarar vermeyen bunlarla söküyoruz ki vidalara ulaşabilelim. Evet, basit bir şekilde geldi. Çünkü daha önceden ısıtmıştım ben. Şimdi bunu böyle söktükten sonra vidalara ulaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi vidalara ulaştık. Evet, vidalarını söktüğümüz A20S'imizin kenarından tırnağımızı şöyle geçiriyoruz. Kenar çıtaları dediğimiz kasayı attırıyoruz. Şurada dikkat etmemiz gereken parmak okuyucu var. Evet, onda bir sıkıntı yok. Evet, söktük. Şu an anakartımıza ulaştık. Şimdi burada şu ara film, şu pilin zaten şeyi. Bu da ekranı. Şimdi ekranı kenarlardan söktüğümüz zaman çıkarabilmek için mecburen şurayı da çıkarmamız gerekiyor. Yani şu alt board'un olduğu yeri çıkarmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir aydınlatıcı bir şey yapayım. Şimdi A20s'in ekranı AMOLED ekran değil. Backlight'li ekran. Bunu kullanıcı bilmez ama telefoncu arkadaşlarımız bilir. Backlight'li ekran içine sıvı kaçabilen model. O yüzden bunu sökerken, kenar çıtalarından ayırırken sıvı kullanmıyoruz. Bunda dikkat edeceğimiz, sıvı kullanmıyoruz. Arkadaşlar bu tür ekranların sökülme işleminde benim kullandığım taktik şudur. Kırık olan bölgeden başlamak gerekiyor. Kırık olan bölgeden başladık altına girebilmek için. Çünkü zayıf halka orası. Bu şekil çatlak olan yerleri ufak ufak, yalnız çok fazla kastırmadan. Evet, gördüğünüz gibi ufak ufak, hiç acele etmeden. Evet, ekranımızın alt tarafından bir zayıf noktayı yakalıyoruz. Bu şekil şöyle döndürerek ekranı sökmeye çalışıyoruz. Ben daha önceden tabi bunun hazırlığını yaptım, uzun sürmesin diye. Şu hale getiriyoruz yani. Şöyle. Şimdi mesela bak, şurada dikkat etmemiz gereken, şurada mesela şurayı kurtarmamız gerekiyor.
Evet. Şurayı biraz daha ısıtalım.
Bu ne? X mi? X Plus. X ekranı aldın mı sen? X ekran nerede bu?
Evet. Şu an ekranımız tamamen kasadan ayrılmış oldu. Evet. Ekranımız bu. Şimdi kapat. Evet, ekranımız şu an sağlam. Şimdi bunun camı sökme işlemini yapacağız. Şimdi cam değişimi yapmadan şu filmi şöyle kurtarmamız gerekiyor. Çünkü splittöre düzgün bir şekilde koymamız için bu filmi böyle kurtardık arkadaşlar. Camı da sökebilmek için evet, düz dedik. Evet, ekranımızı splittöre taktıktan sonra telimizi geçiriyoruz. Üstündeki camı inceden alıyoruz arkadaşlar. Evet. Söktüğümüz camı ekranın üzerinden şöyle ayırıyoruz arkadaşlar.
Şu kalan cam parçalarını da şu şeffaf jelatinle şöyle hem elimize zarar vermesin hem de ekrana zarar vermesin. Şimdi bunun üstündeki oka en keyifli okalardan biri. Yani sökmesi en kolay okalardan biri. Şöyle temizliğini yapıyoruz. Şimdi sökme işlemi yaparken arkadaşlar şu teli kullanmanızı tavsiye ediyorum. Dikkat ederseniz 0.035 milimlik. Bu ekran camıyla okanın arasında ince olduğu için hani polarizeyi çizmiyor, ekrana zarar vermiyor. Şu an en güzel tellerden biri diyebilirim. Şu bölge hassas bir bölgedir. Bu bölgeye dikkat edeceksiniz. Ekran filminin bağlantı olduğu yer görüntüyü aktaran yerdir. Bu bölgeye dikkat edeceksiniz. Evet, şu an
Biraz.
basıma hazır. Temizlenmiş bir vaziyette. Son temizliğini de yapıyoruz.
Ne yaptın sen?
Tamam. Arkadaşlar camını söktüğümüz, ekranını temizlediğimiz A20S ekranımızın son temizliğini de yapıyorum. Basım işlemine geçeceğim. Bu model telefonlarda dokunmatik yoktur. Dokunmatik ekranla birliktedir. Üstüne camı monte ediyoruz makinalarla. Hani bir nevi kırılmaz cam gibi düşün. Bir nevi aksesuar yani. Bu şekil çalışabiliyor. Bunu üstüne monte edeceğiz. Ekran görüntüsünü almış olacağız.
Şimdi laminasyon işlemi dediğimiz ekran basım işlemi bu safhada gerçekleşiyor. Ekranımızı ekran çıtasına koyup kalıp şeklinde kullanıp şimdi basacağız. Son rötuşlarımızı yapıyoruz. Buradaki olay ekranın üstünde zerre kadar toz kalmaması gerekiyor. O yüzden çok iyi temizlememiz gerekiyor. Ona dikkat edelim. Ekran işi yapanlar bilir, şu yeşil ışık tamamen toz için yapılmış. Ekranın üstünde kalan tozları göstermeye yarıyor. Şu anda görüntüde siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben görebiliyorum. Tozları alıyorum sürekli. Temizlik işini bitirdik. Camımızın üstünde görünmez bir bant var. O jelatini kaldırdığımız zaman o bantı da şuraya hizalamamız gerekiyor. Evet. Tam ortaya dokunduruyoruz. Şu an ekranımızı ayırıp laminasyon işlemine devam edeceğiz. Laminasyon işlemi de şöyle. Makinamızın altına yumuşak bir pet koyuyoruz. Ekranımızı filmi dışarı gelecek şekilde koyuyoruz. Evet. Bu kazanda hem vakum var hem pres var. Yaklaşık bir 2 dakika sonra ekranımız hazır. Makinamız basım işlemini gerçekleştirdi. Bakın, gayet güzel, kusursuz. Ufak ufak noktalar kalıyor. Bunun yapamadığı, bu makinenin yapamadığını da şu makine yapıyor. Bu tamamen vakum. Yani bunun emmediği baloncukları geri kalan bütün işlemini de bu yaptıktan sonra ekran satışa veya takmaya hazır pozisyona geliyor. Bunu koyuyoruz. 5 dakika sonra bu da hazır. Mesela bu da daha önceden yapmış olduğumuz ekranlar mesela. Arkadaşlar ekranımızın süresi doldu. Evet. Gördüğünüz gibi ekran şu an kusursuz.